Merhaba Fuar TV izleyicileri, yeni bir fuarda sizlerle birlikteyiz. İFM'deyiz. İFM'de TAKSİDE'ye konuk olduk ve TAKSİDE'nin kurucusu Sayın Mustafa Çavuş'la birlikteyiz. Mustafa Bey merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Bizler de çok iyiyiz. Mustafa Bey, söyleşimize başlamadan önce ben izleyicilerimize tanıtmak adına Mustafa Çavuş kimdir diye soracağım size.
Tabii ki de. Mustafa Çavuş, TAKSİDE'nin kurucularındandır ve geliştiricilerindendir. Bu şekilde söyleyebilirim, evet.
Evet. Anladım. Kendinizi özele çok fazla girmek istemiyorsunuz.
Evet, özele gerek yok.
Peki Mustafa Çavuş TAKSİDE'nin kurucusu ve geliştiricilerinden.
Evet.
Hemen TAKSİDE'yi konuşalım istiyorum ben. TAKSİDE ne zaman kuruldu? TAKSİDE ne yapar? Ne için yapar? Bunları sizden öğrenebilir miyiz?
Evet, TAKSİDE 2012 yılında Sabiha Gökçen Havalimanı'nda Türkiye'nin ilk online taksi yönetim sistemi olarak kuruldu. Yani burada yine İstanbul'un ihale süreçlerinde taksi sisteminin geliştirmesine yönelik İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yürüttüğü projeyi birebir aynısını uygulanmış halde. 4 senelik bir saha deneyimi olan yine sürücü, şoför entegrasyonları, yolcu entegrasyonu, reklam ekranda entegrasyonları olan bir yapıdır.
Evet.
Evet, bu şekilde konumlandırabiliriz.
TAKSİDE'nin vermiş olduğu hizmetler bunlar diyoruz. Peki bunun sürücü için ya da yolcu için avantajları nelerdir?
Evet, önce taksi sürücüsü için avantajları nelerdir? Bunu açıklayabiliriz. Önde bulunan ekranda sürücüye ait 7 inç dokunmatik Android bir ekran var. Sürücü buradan navigasyon hizmetini klasik olarak kullanabiliyor. Yine yabancı bir turist veya acil bir durumlarda, yol yardımları gibi durumlarda çağrı merkezi entegrasyondan çağrı merkezindeki arkadaşlara ulaşabiliyor. Onlar onlara anlık sesli dönüşler yapabiliyorlar, konuşma yapabiliyorlar.
Yani burada tercüman hizmeti alıyor aslında, değil mi?
Tercüman, yol desteği, görev atama, her türlü desteği çağrı merkezinden alabiliyorlar.
Yani şöyle diyebiliriz sevgili taksi şoförlerimiz, yabancı dil bilmiyorsunuz ve İstanbul ülkemiz biliyorsunuz turist alan bir ülkeyiz biz. Bir turist geldi, İngilizce ya da Almanca konuşuyor, bilmiyorum hangi dillerde hizmet sunuyorsunuz.
Evet, evet.
Geldi, siz orada sorun yaşamıyorsunuz, hemen TAKSİDE'nin online merkezini arıyorsunuz ve oradan sizin adınıza bir tercüman hemen devreye giriyor ve yolcunuzla hiçbir sorun yaşamadan nereye gitmek istediğini öğreniyorsunuz, rahatlıkla iletişim kurabiliyorsunuz.
Kesinlikle, evet, kesinlikle. Yol desteği alabiliyorsunuz, yol hakkında bilgiler alabiliyorsunuz. Bu şekilde her türlü desteği çağrı merkezinden alabiliyorsunuz.
Buna trafik sıkışıklıkları gibi şeyler dahil değil mi?
Hepsi dahil, evet, dahil.
Hangi hatlar açıktır, ulaşması gereken noktaya en kısa yoldan nasıl gidebilir gibi.
Evet, bunlar yine ön ekranda canlı olarak online trafiği de görebiliyorlar. Kazaları da görebiliyorlar. Sürücüyle alakalı bu şekilde. Arkada bulunan 7 inç dokunmatik ekranlarda ise yine yolcunun taksi seyahatini daha güvenli ve daha huzurlu ve eğlenceli hale getirebilmek için teknolojiyle hizmet anlayışını birleştirdiğimiz bir sistem var. Bu sistemde sürücü kimlik kartını aracı Kartı çalıştıktan sonra aracı şoförün bilgileri arkadaki ekranlarda gösteriliyor. Bu sayede yolcu hangi şoförün aracı kullandığını görebiliyor ve bununla alakalı çağrı merkezine olumlu veya olumsuz şikayette bulunabiliyor. Daha sonra klasik reklam kuşakları başlıyor. Spot reklam yayınları. Her reklam yayının arasında son dakika haberlerini görebiliyor. Diğer reklam aralarında ise işte taksimetrenin açıldığı noktadan ne kadar yol gittiğini konumsal olarak görebiliyor. Yani herhangi bir farklı yoldan dönüş, götürülme gibi herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Yine kayıp eşya desteği birçok hizmet alabiliyor. Aynı ön ekranda olduğu gibi yine çağrı merkezi entegrasyonu mevcut. Yolcu istediği takdirde çağrı merkezine bağlanıp görüşme sağlayabiliyor. Bu görüşmeyi talebine göre görüntü kaydı ile de yapabiliyor. Yani kamera kaydınız alınsın mı diye soruluyor. Bu kaydı aldıktan sonra çağrı aracın içindeki görüşme kayıt altına alınaraktan çağrı merkezinde depolanabiliyor.
Evet. Tabii ki bir taraftan da taksinin bağlı olmuş olduğu kurum ya da kuruluş her neyse taksiyi GPS üzerinden nerede olduğunu görebiliyor. Ne yazık ki ülkemizde yaşanan biliyorsunuz bir takım sorunlar var taksi şoförleriyle alakalı.
Evet. Evet.
Belki bunların da önüne geçebilecek bir sistem diyebilir miyiz?
Kesinlikle yapı örnek alınan bir işte ne kadara gidilmiş, hangi istikametten gidilmiş, cirosunun ne kadar olduğuna daha kadar, yani A noktasından B noktasına hangi güzergahtan gittiğini ve ne kadar ücret yazdığını sistemde görebiliyoruz. Eğer yolcu dolandırıldığını düşünüyorsa sistemden, çağrı merkezinden destek alıp hangi araçla ne şekilde gittiğine dair bilgileri, verileri görebiliyor.
Evet. Yani burada da bir hak talep etme söz konusu doğabilir hatta, değil mi?
Sistem bu şekilde.
Yolcu hakkını da koruyan bir şey.
Kesinlikle geri iadeler, kayıp eşyalar bu şekilde takip edebiliyor. Sistemimiz şu anda Sabiha Gökçen'de fiili olarak aktif. Bodrum Havalimanı'nda da aktif. Atatürk Havalimanı'nda da demomuz kuruldu. En kısa süre içinde başlamayı ümit ediyoruz.
Bu sistem yerli bir sistem midir?
Evet,
Yani Türkiye menşeli bir sistem midir? Sizin geliştirdiğiniz bir sistem midir?
yerli yazılımcılarla geliştirilmiş bir sistemdir. Donanım anlamında MSI Funtora'nın mühendislerinden de belli aşamalar geliştirmelerde destek aldık ama şu anda tamamen yerli yazılımcılarla devam ettiğimiz bir sistemdir.
Anladım. Peki buna örnek başka sistemler var mıdır dünyada kullanılan, başarılı olmuş?
Bunu örnek şu anda Büyükşehir'in konuşmanın başında bahsettiğim gibi
Hı hı. Büyükşehir Belediyesi'nin
evet, İstaksi projesinin öngördüğü işte araç bahsettiğimiz bu konularla alakalı bir çalışma yürütüyorlar. Onun dışında yine Londra'da farklı sistemler var ama şu şekilde diyebiliriz. Türkiye'nin ve Avrupa'nın ilk kez hani uygulanabilir kağıt üzerindeki tarif edilmiş sistemi Türkiye'deki Sabiha Gökçen ve diğer havalimanlarında görebilirsiniz.
test edilmiş, geliştirilmiş, hatta şu an uygulanıyor.
Evet. Geliştirmiş.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Yani bahsetmiş olduğunuz havalimanlarında uygulanıyor.
Evet.
Faydalı bir sistem.
Evet, reklam verenlerle alakalı da burada müşterilere kendilerini veya projelerine herhangi bir productlarını anlatabilme imkanı yüz yüze verebiliyoruz.
Peki.
Örnek X proje çıktığında o projeyi beğenebiliyor, satış ofisine gidebiliyor gibi birçok Android yapısından dolayı her türlü yazılım geliştirebiliyor. İnteraktif reklamlar yapılabiliyor.
Evet, çok güzel. Peki Mustafa Bey, aslında sistemle alakalı muhtemelen konuşulacak birçok şey daha vardır. Bilmiyorum sizin eklemek istediğiniz bir şey var mı? İş biraz beni aşıyor sevgili izleyiciler. Çünkü işin içinde teknoloji var. Teknoloji evet çok severim ama burada bahsedilen sistem çok profesyonel bir sistem ki sadece Türkiye değil bütün dünyada uygulanabilirliği olan bir sistem değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
O sebeple ben konunun içine çok fazla girmeyeceğim. Muhtemelen kaybolacağım çünkü içinde. Bu sistemle alakalı, TAKSİDE ile alakalı eklemek istediğiniz başka şeyler var mıdır? Buradan kullanıcılara uyarıda bulunmak ister misiniz? Tavsiyede bulunmak ister misiniz? Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa son olarak bunları alayım sizden.
Evet, evet. Benim buradaki öngörüm şu şekilde olabilir. Daha güvenli, teknolojinin birleştiği bir taksi sistemi oluşturarak bunu Türkiye'nin her noktasına yayabilmek. Yine yani takside olarak bunu Türkiye'den sonra yurt dışı platformlarına taşımaktır. Bunun dışında ekleyeceğim şey yok. Çok teşekkür ediyorum.
Ben size teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı böyle bir sistem geliştirmişsiniz. Bunun için tabii ki ayrıca ve bizi burada konuk ettiniz. Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun, sağ olun.
Evet sevgili Fuar TV izleyicileri, İFM'de olduğumuzu söylemiştik. Sizleri İFM'de neredeydik? Taksi D'ye konuk olduk. Evet, Taksi D'nin konuğuyduk ve Taksi D'nin kurucusu, geliştiricisi Sayın Mustafa Çavuş ile bir söyleşi gerçekleştirdik. Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar diyor ve sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz. Hoşçakalın.